Sunay Akın, Ölen Kocanın Ayakkabıları. Dalmaçya'nın Nadin kentinde yaşayan Maria adlı dul kadın, Sancak Bey'in ahırında çalışan çocuğun ayaklarının çıplak olduğunu görünce çok üzülür. Herkes tarafından horlanan kimsesiz çocuğu elinden tutarak evine götüren kadın, ona ölmüş kocasının ayakkabılarını verir. Ve o günden sonra çocuğun ayaklarını bu ayakkabılar, yüreğini de dul kadından gördüğü anne şefkati ısıtır. Günlerden bir gün Sancak Bey'in konağına İstanbul'dan gelen bir kapıcıbaşı konuk olur. Adam her gün çok sevdiği atını görmek için ahıra gitmekte ve bakımıyla yakından ilgilenmektedir. Ayağında büyük ayakkabılarıyla ahırda koşturan ve işini iyi yapan çocuk kapıcıbaşının gözünden kaçmaz. 13 yaşındaki Maskoviç adlı çocuğun kimsesiz olduğunu öğrenen kapıcıbaşı onu beraberinde İstanbul'a götürmeye karar verir. İstanbul'da devşirme ocağına teslim edilen çocuğun adı Joseph'ten Yusuf'a dönüştürülür. Burada çalışkanlığı ve zekasıyla bölük ağası Mustafa Ağa'nın da dikkatini çeken Yusuf, sarayın iç hizmetlerindeki görevlilerin yetiştirdiği Saray-ı Hümayun'a gönderilir. Doğduğu kent Nadin'de çıplak ayaklarıyla dolaşan Yusuf, aldığı eğitim sonrasında kendini Osmanlı Sarayı'nın silahtarı olarak bulur. Silahtarın görevi padişahın ok, yay, kılıç, zırh, tüfek gibi silahlarını korumak, bakımlarını yapmak ve tören esnasında taşımaktır. Görev padişaha yakın olmayı gerektirdiği için Silahtar Yusuf Paşa padişahın hemen arkasında durmakta, onu adeta bir gölge gibi takip etmektedir. 1640 yılında tahta oturan Sultan İbrahim 4 yıl sonra Silahtar Yusuf Paşa'yı Kaptanı Deryalığa getirir. Osmanlı donanmasının komutanı olan Yusuf Paşa'yı çok zor bir görev beklemektedir. Görevinden ayrılan Kızlar Ağası Sümbül Ağa, padişahtan aldığı armağanlar ve hizmetleriyle Mısır'a giderken gemisi Girit Adası açıklarında Venedikli korsanların saldırısına uğrar. Akdeniz'de çıbanbaşı olan Girit korsanlarının yaptığı bu son saldırı Osmanlılar için bardağı taşıran damla olur. 30 Nisan 1645 tarihinde Yusuf Paşa Girit'i almak üzere donanmasıyla İstanbul'dan sefere çıkar. Girit adasına Kanuni Sultan Süleyman döneminde de sefer düzenlenmiş fakat istenilen sonuç alınamamıştır. Yusuf Paşa 54 gün süren zorlu bir savaş sonrasında Hanya Kalesi'ni fethetmeyi başarır. Zafer haberiyle İstanbul'da şenlikler düzenlenir. Büyük üne kavuşan Yusuf Paşa geri dönüşte kahramanlar gibi karşılansa da İkinci Meşrutiyet dönemi tarihçiler tarafından deli diye adlandırılacak olan Sultan İbrahim, Girit'in tamamen alınmamasına ve kendisine armağan olarak sadece mermer sütunlar getirmesine çok bozulmuştur.
Oysa padişah Yusuf Paşa ile kızını dillere destan bir düğünle evlendirmiştir. Düğünün yıllar geçse de akıllardan çıkmamasının nedeni çeyiz ve gelin alayı düzenlenerek saraydan gönderilen Fatma Sultan'ın 3 yaşında olmasıdır. Çocukluğunda anne ve baba görmemiş Yusuf Paşa'nın bir çocuğun yanında koca ünvanıyla yer alması tarihin en büyük trajedilerinden biri olsa gerek. Nadin'deki Sancak Bey'in huzuruna çıkan görevli İstanbul'dan geldiğini ve Yusuf Paşa'nın has adamı olduğunu söyleyerek elindeki torbayı da ve bir mektubu da uzatır. Sancak Bey'i adına yazılı zarfı açınca Yusuf Paşa'nın gönderdiği torbanın Maria adlı dul kadına verilmesi emrini okur. Torbayı teslim aldığına dair kadına imzatılacak bir makbuz aynı görevliyle İstanbul'a geri getirilecektir. Yaşlılığın ve yoksulluğun pençesinde kıvranan Bayan Maria kendisine uzatılan torbanın mührünü açıp içindekileri masaya koyduğunda yaşadığının bir rüya olduğunu sanır. Masanın üstünde işleri altın dolu bir çift ayakkabı durmaktadır. Torbadan çıkan Yusuf Paşa'nın mektubunda da şunlar yazmaktadır. Anneciğim, bir kış günü çıplak ayaklarına kundura giydirdiğin o kimsesiz çocuk ölünceye kadar seni unutmayacak. 1646 yılının soğuk bir kış günü padişah Deli İbrahim huzuruna çağırdığı Yusuf Paşa'dan hemen sefere çıkarak Girit'i tamamen almasını ister. Kaptanı Derya Yusuf Paşa mevsimin uygun olmadığını, hazırlıkların da zaman alacağını söyleyince padişah köpürür. Sen kendini bir hizmet mi ettin sanıyorsun? Bu kadar hizmet hazinemi sarf edip bir alay dinsizi öldürtmeyip mallarıyla memleketlerine yolladın. Yusuf Paşa'nın gerçi hazineyi sarf eyledik ama büyük bir kaleyi fethettik. Küffarı katletmek bir iş değildi. Lakin sonu vahim olurdu. Karşılığına iyice sinirlenen Sultan İbrahim cellatın hemen çağrılmasını emreder. Vezir-i Azam Salih Paşa'nın yalvarmalarına aldırmayan padişah Yusuf Paşa'yı öldürttükten sonra cesedine bakarak tarihin karanlık ve soğuk koridorlarında yankılanacak şu ünlü sözü söyler. Ne güzel kırmızı elma gibi yanakları varmış. Yazık oldu. Kıydım. Yusuf Paşa neler olup bittiğini anlayamayan 4 yaşında bir kız çocuğunu arkasında dul bırakarak ayrılır dünyadan.